Şimdi deizm demek tam bu şaşkınlığın ortası demek. Yaratıcı var. Öyle ya, bizim varlığımız, eşyanın varlığı, maddenin varlığı. Bu kadar içini deştikçe çıkardığımız ilim, bu kadar deştikçe karşımıza sayfalar, kitaplar, ansiklopediler dolusu çıkan ilim. Geçen hocanın biri ne dedi? Adamın ağzında otuz iki tane ana bilim dalı var. Kaç ana bilim dalı? Yani diş sahasındaki ana bilim dalları küçücük adamın ağzına sığıyor. Ve o ana bilim dallarında bir sürü alt dallar var, bir sürü ihtisas alanları var. O kadar dünyada akademisyen bu hususta araştırmaya devam ediyor. Bu dediği şu kadar bir ağız, yani şu elimin içerisine sığacak kadar ve hala ne kadarını keşfettiniz desek insanlık biraz utançla, biraz mahcubiyetle yolun başındayız diyor. Eşyayı incelerken de, hatta hücreyi incelerken de, hatta maddeyi, en küçük yapı taşı, bari orayı hallettik, burası temiz, şimdi dışarı çıkıp bakalım diyecek bir noktaya gelmiş olalım değil mi? Bu kadar ilim yaptık. Hayır, daha başlardayız sayılır. Her an öyle şey olabilir ki bu ana kadar öğrendiklerimizin hepsi aslında gerçeğin yanlış bir telakkisiymiş noktasına bizi düşürebilir. Bu kadarız yani. Şimdi bu kadar dokunduğumuz her yerinden ilim fışkıran varlık alemi, elbette beyefendiler diyorlar ki bu ilmin sahibi olan ve bu ilmini var etmeye, yaratılışa döndürecek kudrete sahip olan bir ilah tarafından var edilmiş olmalı. Bunu reddedemeyiz. Bu kadar açık bir gerçeklik. Ama bu kadar ilim ve irade sahibi ve bunu bize kanıtlamış olan bu yüce kudret açısından onun bizimle iletişime geçmesini, bizden kendisine karşı bir saygı beklemesini, bizden kendisine karşı bir övgü beklemesini, bunları reddediyoruz diyorlar. İşte demin bahsettim ya, deizm tam bu şaşkınlığın ortasında yer alıyor. Çünkü bu bahsettiğimiz ilim ve iradeyi bize sergilemiş, ispatlamış olan yüce kudretin varlığını kabul ediyor. Ama bu yüce kudrete karşı ne onu tanıma boyutuyla, ne onu sevme boyutuyla, ne de ona saygı duyma boyutuyla hiçbir iletişime yanaşmıyor. Bu anlamda ilişkisiz bir düzlem öngörüyor. Dolayısıyla Allah hiç yok diyen ile benzer biçimde hayat düzleminde yer alıyor. Tek farkı sadece var derim diyor.
Ondan gayrı hayatıma onu hiçbir biçimde karıştırmam çünkü ondan bana ulaşan hiçbir iletişimi kabul etmiyorum. Yani risaleti kabul etmiyorum. Ve Allah'a karşı bende uyanacak bir sorumluluk ile din gerçeğine yol almayı, bunu da kabul etmiyorum. Sadece var diyorum, nokta, bitti. Bu sonuçları itibariyle Cenab-ı Hakk'ı tümden yok saymaktan hiçbir farkı yok. Ve yine bu sonuçları itibariyle Cenab-ı Hakk'a şirk koşmaktan, onlarca ayrıca ilah iddia etmekten gayrı da hiçbir farkı yok. Çünkü burada Yüce Yaradan'ı tanımakla birlikte, varlığını kabul etmekle birlikte kul tarafında başlayan sorumluluktan söz ediyoruz. Kafirler zaten bu sorumluluğu kırmak için şirk dediğimiz bir süreçte dinlerini kreklediler. Ve böylece dinlerini putları üzerinden eğdiler, büktüler, hizaya getirdiler. Bu anlayış ise zaten yaratıcıdan yana hiçbir buyruğu tanımak istemediği için böyle bir kreklemeye de gitmiyor, böyle şirk koşmaya falan bu tür zahmetlere de girmiyor. Gerek yok diyor çünkü benim Tanrımın ağzı var ama dili yok. Müşrikler de demeliydiler ki ya çok zekice, biz de putları tam da bunun için yapmıştık. Yani oyduk, şekil koyduk böyle. Sonra bunlar aracı tanrılar dedik, ağızları var, dilleri yok. Her şeyini biz konuşturuyoruz. Ne yapalım, ne edelim, savaşa gidelim mi gitmeyelim mi? O, ok atarız. Gönlümüze göre ok atarız, sonucu bizim istediğimiz çıkana kadar uyarlarız. Halka da deriz ki putlar böyle emrediyor. Putlar bu bilgiyi bize Tanrı'dan getirmiş olmalılar. Dolayısıyla Tanrı'yı yönetmek, hayatta hayat söz sahibi olmak, yani kendi başına buyruk olmak. Bunu başarabilmenin yolu şirk. E şimdi beyefendi bunu zekice zaten hayata karıştırmam Allah'ı, Yaradan'ı. Onun ağzı kendisi var ama herhangi bir buyruğu olmamalı dediği zaman aynı sonucu başarmış. Böylece kendisi hayatta kendi başına buyruk yaşayabilmenin önünü açmış oluyor. Bu anlamda sonuçları itibariyle Cenab-ı Hakk'ı hiçbir buyruk ile hayatına kabul etmemek üzere bir inanç, sözüm ona, tesis ettiğinden diğer batıl inançlardan hiçbir farkı yok. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin bırakın bütün buyruklarını reddetmeyi, Cenab-ı Hakk'ın tek bir buyruğunu reddetmeyi bile, söz gelimi faiz, hayır faiz de alışveriş gibidir dese bir kimse, bir mümin, o andan itibaren ne olur?
Dinden çıkmış olur. Sanki hiç dinle irtibatı yokmuşçasına küfrün derinliğine uzanır. Faiz esaslı bir hüküm olduğu için değil, Cenab-ı Hakk'ın herhangi bir hükmünü benzer şekilde refüze etse, reddetse aynı sonuçla yüzleşir. Dolayısıyla bütün ilahi hükümleri, Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği bütün vahyi, seslenişin, hitabını hiç incelemeye bile gerek görmeden reddeden bir anlayıştan söz ediyoruz. Bel kezzebû bimâ lem yuhîtû bi'ilmihi. İlmini ihata etmedikleri, yani ne diyor, hakikaten Allah'tan olabilir mi bu sözler diye bunu ele almaya bile yanaşmamış, incelememiş, değerlendirmemiş, önden çizgiyi çekmiş. Ben deistim, yaratıcı o kadar aşkın, yüce, üstün bir kudret ki, tabi her birinin farklı yatkınlıklarıyla farklı yaklaşımları olabilir. Sonuçta deizm Yaradan'ın öğrettiği bir din değil, insanın uydurduğu bir şey olduğu için insan uydurduğu şeylerde rengarenk, tonlarda, renklerde, açılarda olabilir. Tek olan, bir olan hakkın kendisidir. İnsanın aklederek değerlendirdiği ve bu yegane hakikat Cenab-ı Hakk'ın öğrettiğiyle birebir eşleşir. Bu aklın yolu bir dedikleri bu. Bunun dışındaki her şey batılın tonlarından ibaret. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ. Hak'tan öte dalaletten gayrı ne var? Hak'tan öte batıldan gayrı, yanlıştan, sapkınlıktan gayrı ne var?